Hayatım bak içeride senden sakin olmanı istiyorum, tamam mı? Bu kavgayla falan halledilecek bir mesele değil. İki tane çocuğun bak psikolojisi söz konusu ha.
Hayatım Allah aşkına ne yapacağım? Tamam sakin olacağım ya, merak etme. Allah Allah ne diyeceğim?
Güzel güzel konuşup öyle çözeceğiz.
Tamam.
Buyurun, kime baktınız?
İyi günler abla. Eşiniz evde mi?
Yok, ne oldu ki? Siz kimsiniz?
Ben Selma öğretmen. Siz de Samet'in annesisiniz herhalde.
Ha, tanıdım hoca hanım. Buyurun, benim oğlan bir terbiyesizlik mi yaptı?
Ne yaptı yaptı. Sizin oğlan büyük bir terbiyesizlik yaptı.
Anneciğim ne konuştuk?
Ne konuştuk bir şey demeyeceğim ya zaten o yüzden geldik söylemek için bilsin. Bilsin kadın da bilsin oğlum ne yaptığını. Bak şimdi ablacığım benim adım Taner. Tanıyorsundur belki. Benim ilk eşim daha çocuğum bebekken vefat etti. Ben çocuğumu tek başıma büyüttüm. Kırılmasın, incinmesin diye de çırpındım durdum. Ama sizin oğlunuz benim oğlumun anası öldü diye dalga geçmiş. Ne kadar ayıp ya.
Ben bilmiyordum, kusura bakmayın. Merak etmeyin siz. Ben gösteririm ona.
Yok yok biz hani güzelce konuşup halledelim diye geldik bu işi.
Samet! Samet! Samet neredesin? Gözü kör olmaya sıcağı. Samet! Samet! Gel lan buraya.
Hanımefendi. Bakın yanlış yapıyorsunuz.
Gel sen buraya gel.
Yani bu yaptığınız çok yanlış. Yani bizim demek istediğimiz, bizim okulumuzda bir rehber öğretmenimiz var. Hep birlikte oturup orada konuşup öyle çözmek bu meseleyi.
Hoca hanım sen karışma. Sen bu adamın oğluyla anan öldü diye dalga mı geçtin lan?
Yok anne ben.
Geç sen içeri. Geç. Gözüm görmesin seni.
Ya siz delirdiniz mi? Siz küçücük çocuğa ne diye vuruyorsunuz ya? Bir de bir öğretmenin önünde.
Ama hoca hanım siz terbiyesizlik et demediniz mi?
Yahu onun karşılığı bu mu? Çocuğu dövmek mi? Alırsın karşına güzelce oturup konuşursun.
Yetti be. Siz ben ne yaşıyorum biliyorsunuz mu? Haberiniz var mı? Bakın ellerime bakın. Kadın başıma kaç aydır analık babalık ediyorum ben ona.
Ya biz nereden bilelim? Nerede bu çocuğun babası nerede?
Hayırsız. Ne işe giriyor, ne eve ekmek getiriyor. Her gün kavga dövüş. Kovdum gitti. Siz de gelip oğlanı şikayet ettiniz. Ben de cezasını verdim. Gidin, bir de sizinle uğraşamam.
Ben bu çocuğun Ali'ye neden kötü davrandığını anladık değil mi? Ne anne sevgisi görmüş ne baba sevgisi görmüş. Sana da aşk olsun Taner. Ya beğendin mi yaptığını?
Selma, Allah aşkına ben böyle olsun istemedim, vallahi istemedim.
Ne demek istemedim ya? Ne olacak? Ne olacağını sanıyordun ki böyle konuşunca? Ben sana demedim mi? Bu da çocuk dedim. Geleceğiz güzelce konuşacağız dedim. Ne oldu? Bak kendi gözlerinle gördün çocuğun ailesinde nasıl problemleri var.
Ya tamam da Selma ben nereden bileyim, özür dilerim. Yani ben bilmiyordum.
Benden niye özür diliyorsun? Abi? Ben mi yedim dayağı? Ben mi yedim? Biz geldik öğrencim şikayet ettik. Öğrencim benim gözümün önünde tokat yedi. Ben artık inanamıyorum ya. Vallahi inanamıyorum.